Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan Suriye'de operasyon, DAEŞ'in sözde Türkiye valisi yakalandı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye'de düzenlediği operasyonda, aralarında kırmızı kategoride aranan DAEŞ'in eski sözde Türkiye valisi Şahap Barış'ın de bulunduğu dört terörist yakalandı. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye'de düzenlediği operasyonda, aralarında kırmızı kategoride aranan DAEŞ'in eski sözde Türkiye valisi Şahap Barış'ın de bulunduğu dört terörist yakalandı. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye'deki çalışmalarda dört teröristin yeri saptandı. Yürütülen çalışmalar sonucunda yakalanan teröristler emniyet birimlerine teslim edildi. Yakalanan teröristlerden birinin kırmızı kategoride aranan DAEŞ'in eski sözde Türkiye valisi Şahap Barış olduğu belirlendi. Barış'ın, Türkiye'de DAEŞ tarafından gerçekleştirilmesi planlanan ve güvenlik güçlerince engellenen çok sayıda terör eylemi ile bağlantılı olduğu tespit edildi.